Yenileceğiz değil mi? Tamam. Paylaşalım.
Sevgili izleyenler, geldik tekrar e, internet <clears throat> özür dilerim. İnternet bir kasma yaptı. O nedenle yayını kestik. Tekrar ayarlarımızı yaptık. Tekrardan başladık. Şimdi e, seksen yedide kireç kuyusuna düşme, seksen sekizde havuza düşme e, olaylarını atlattık.
Doğru. Havuza
Küçük sıyrıklarla, e, hafif deliklerle atlattık.
atlattık.
E, doksanda da inşaattan inşaatta oynarken demirlere mi takılıyorsun?
Aslında abi o inşaatta oynama demeyelim de ona e, karşı tarafta bizim e, tabii biz çocukken demin dediğim gibi bizim öyle teknoloji zamanı çocuğu değiliz biz. Demirde dönüyordum böyle dönme dolap gibi yapalım dedim.
Hı hı.
Öyle yaparken elim kaydı. Sol kolumun üzerine düşerek e, dirseğimi kırdım. Zaten o dönemin yani muhakkak Urla'daki eski insanlar bilir Mustafa Dombağcı o zamanın meşhur e, kemik hastanesi doktoruna zaten ameliyat oldum.
Evet, evet.
Kolum da öyle kaynadı gitti abi yani.
Kaynadı.
Onu da atlattık.
<laughs> Maşallah.
<laughs>
Güzel. iki bin birde askere gidiyorsun.
Doğrudur abi.
Askerliği nerede yaptın?
Ankara Etimesgut, oradan Tekirdağ Beşiktepe tankçı olarak.
Nasıl geçti? Bana anlattığın e, komutanım vardı, halen görüşüyorum falan dedi.
Tabii kendisini hala görüşürüm. Ee,
Bir ismini söyle, an, an, anmış olalım.
Şükrü Topuz komutanım inşallah o da izliyordur. Kulakları çınlasın. Kendisi benimle de çok uğraştı, çok ilgilendi. Yani öyle bir komutanım olması için gerçekten mutluluk duydum. Hala da görüşüyorum zaten. Beni de evladı gibi sever yani.
Gerçi benlik bir durum değil. O bütün askerlerine o şekilde davranıyordu. Bir baba gibi davranıyordu.
Baba askerdi yani. Baba komutan.
Aynen öyle. Aynen doğrudur abi. Yani
Şimdi askerlik böyle güzel anılarım var ama askerliğin içinde yine yaşadığım bir şanssızlık var.
var çok.
İzmir'e izinli geliyorsun.
İzine geliyorum aynen abi.
İzmir'e e, ziyarete gidiyorsun.
iki bin iki yılında izne geldim. Tabii İzmirliler bilir. Hatay'da Dolunay Pastanesi meşhur.
Meşhur
Şimdi Hale Pastanesi oldu. Oraya gitmiştim bir ziyarete, birisiyle görüşmeye. Görüştükten sonra karşıdan karşıya geçerken bizim dalgınlığımız maalesef bir körüklü otobüsün çarpması sonucu aynen bir ufak bir hastane olayım oldu.
belediye otobüsü.
Böyle bir olay da yaşadık izindeyken. Tabii ben askere gitmeden bütün evraklarım kendisi komutanıma gitmiş zaten yaşadıklarım izindeyken. Böyle bir olayla da karşılaştık maalesef.
E, bayağı şanssızlık yaşamışsın Şenol. E, yani seksen yedi ile iki bin iki arasında dört tane e, olay yaşamışsın.
Tabii bunlar da hatırladığım, hatırladıklarım yani.
Hatırladım, bir dakika hatırlamadım. Doğru, doğru. Şimdi e, tabii bu arada sen işe atılıyorsun, iş hayatına atılıyorsun.
Doğrudur.
E, ondan da biraz bahsetsen bize.
Tabii askerden geldikten sonra ister istemez bazı yerlerde çalıştık. Sonra kendimiz bir dükkan açma gereği duyduk. Tüp ve su bayiliği Zeytinalan'da devralmıştım. Ee, onun akabinde belli bir zaman sonra Zeytinalan'da yaşamış olduğum bir talihsiz bir olay var. Zaten Zeytinalan'daki, Urla'daki birçok insan beni tanıyan bilirler.
Onu, onu, ona geleceğim e, biraz sonra da sen iş hayatını anlatırsan yaptın.
Tüp su bayiliği yaptık abi. İşte o kaza sonucu da kapatmak zorunda kaldık.
Evet. İşte o kaza sevgili izleyenler, e, yani Şenol'un yaşadığı en önemli e, hayatını değiştiren, e, bütün yaşantısını değiştiren, belki bütün ailenin yaşantısını değiştiren, e, o şimdiye kadar yaşamış olduğu o şanssızlıkların en kötüsünü, en büyüğünü yaşadı Şenol. iki bin on bir yılında ikamet ettiği Zeytinalan'da e, sahilde gezinirken e, bir olaya tanık oluyor. Yine kendisinden dinleyelim o olayı. Biraz detaylı da anlatırsan bize.
Evet abi. Tabii iki bin on bir yılında Temmuz ayında bir düğüne uğramıştım. Sünnet düğününe. Oradan sahile indim. Tabii oranın çocuğu, evladı olduğumuz için birçok insanı da tanıyoruz. Sahilde tanıdığım insanların, kardeşlerimin yanına oturdum. O esnada bir kavga cereyan buldu. Karşı tarafın gelmesi sonucu. Karşı tarafı da tanıyorum ama tabii onların bu tarafa niye saldırı, saldırdığıyla alakalı herhangi bir konuya vakıf değilim. Biz de kavgayı ayıralım derken, çünkü iki tarafı da tanıdığımız için Araya girdik. Bu arada tabii olaya müdahil olan e, polis abilerimiz geldi. Onları da kendilerini de seviyorum hala da. Benim için değerli insanlar. E, maalesef orada büyük bir talihsiz olay yaşadım. O kavga esnasında bir polis memuru abimiz silahını kaptırıyor.
Kavga edenlerden biri kapıyor.
Tabii kavga edenlerden biri silahı kapıyor. Sağa sola sıkarken merminin birisi benim başıma geliyor. Ben bir iki aylık bir yoğun bakım süreci yaşadım. Bir yıla hatta iki yıla yakın bir yatalak sürecim ve hastanelerde tedavi süreçlerim devam etti. Burada böyle bir şey yaşadık.
Bayağı iki, iki, iki yıl çok üzücü bir e, süreç yaşadın.
Maalesef üzücü bir olay. Aynen abi, doğrudur.
E, hayatını da e, tamamen etkileyen bir süreç oldu.
Tabii değişti.
İşini kaybettin. O sırada okulun vardı, e, onu kaybettin falan böyle pek çok.
Zaten Mustafa abi şöyle bir şey var. Yani e, yaşanmış olay olay yaşanabilir. Kaza adı üstünde. Yani bu olabilir, benim de olabilirdi, bir başkasının da gelebilirdi. Burada zaten üzücü olan bir hayat kurmaya çalışıyoruz. Dükkanımızı yapmışız. İşte bir hedeflerimiz var, hayallerimiz var. Onlar yıkıldı. Sıfırın sıfırında tekrardan başlayıp bir hayat mücadelesine girmek zorunda kaldık.
Tabii.
Ha şöyle bir şey var abi. Belki de bu e, bana çok şey kattı. Çok şey kazandırdı hayatla alakalı, mücadeleyle alakalı. Hani çok da böyle kötümser değilim yaşadığım olaylar yüzünden.
Ya sen aslında iyimser bir insansın. Yani böyle e, pozitif bir insansın daha doğrusu.
Evet abi. E başka çaremiz yok abi.
Yani negatif olsan ne olacak?
E zaten soy ismimden belli Mustafa abi.
Bazı şeyleri değişti.
Benim soy ismim Kunt. O da Türkçe e, isimli bir soy isim. Güçlü, dayanıklı, sağlam anlamına geliyor. Ben de soyadımı taşıdığıma inanıyorum yani.
Ya bu, bu yaşadığın olaylar da diyorsun şey.
E tabii.
Şimdi son olaya geçmeden önce biraz e, havayı yumuşatmak istiyorum. E, iki bin on dört yıllarında senin bir e, uçakla seyahatin e, o, oluyor, olacak daha doğrusu.
Doğrudur. Aynen abi. Aynen olacak.
Havaalanında bekliyorsun. E, beklerken ne oldu?
Bir, bir kardeşimiz geldi yanıma oturdu. Tabii gayri ihtiyarı biliyorsunuz zaten Türk toplumu yan yana oturdum işte merhaba nerelisin gibi konuşmaya başladık. Ee, arkadaş da bana dedi ki ben dedi Avrupa'ya gideceğim. Almanya'ya mı ne yanlış hatırlamıyorsam. Ee, tabii abi geçmiş olsun dedi beni görünce. Ben dedim anlattım işte başımdan gelen işte seksen yedi bu seksen sekiz başladım.
Çocuk tabii gayri ihtiyarı, ben de olsam belki öyle davranırdım. <laughs> Dedi abi dedi sana bir şey söyleyeceğim ama dedi kızma. Buyur dedim kardeşim. Ya dedi sen bu uçağa binmesen mi acaba dedi. Başka bir uçağa binsen daha iyi olmaz mı dedi. Hani bu kadar yaşanmışlıkların üzerine çocuk o da korktu belki hani uçağa bir şey olur diye.
Ama iyi tarafı var, ölmüyorsun.
Evet, sıkıntı orada yani sıkıntı orada derken ölmüyorsun.
Yok. Ölmüyorsun yani.
Aslında kendini güvence alabilir tabii.
Başına bir şey geliyor ama canından olmuyorsun.
Devam, devam ediyorsun.
O, o olumlu tarafı.
Vaktimiz gelmemiş diyelim ona.
Güzel. Şimdi e, rahmetli baban Salih Kunt e, bir sinema oyuncusu, sinema sanatçısı.
Doğrudur abi. Aynen abi. Doğrudur.
E, birçok filmde rol aldı. Bunlardan e, iki tanesi bizim için önemli, Urlalılar için önemli. Biri Susuz Yaz, diğeri Yılanların Öcü. Bunların ikisi de bizim Urla'da çekilen e, filmler ve Türk e, sinema tarihinin hit filmleri, e, bayağı e, güzel filmler ve anlamlı filmler. Biraz da babandan bahsedelim.
Tabii abi, e, Allah rahmet eylesin, nur içinde yatırsın.
Onu da yad etmiş olalım.
Yani öncelikle gerçekten onun evladı olduğum için çok gurur duyuyorum kendimde.
Allah rahmet eylesin.
Kendisi yetmiş dokuz yılında Zeytinalan'a geliyor. İstanbul'da zaten yaşıyorlarmış. E, yetmiş dokuzda geldiği zaman tabii eski sinemacı Yılmaz Güney'le bu dediğimiz filmlerde oynamış, rol almış ve o dönemlerin bu Beyoğlu'nda Çiçek Pasajı dedikleri eski sinemacıların takıldığı yer varmış.
Evet.
Gidip görmek nasip olmadı ama inşallah orayı da görmeyi istiyorum tabii. Oralarda da çok kendisi, yani çevresi geniş olan bir insan. Tabii ayrıyetten şöyle bir durum da var. Bunu da eğer antiparantez söylersem, müsaade ederseniz abi.
Tabii ki, tabii ki.
Şimdi benim babam rahmetli Ecevitçi biriymiş. Yani gerçekten de böyle çok koymuş.
Evet.
Annem hep anlatır. Özellikle Ecevit'in bir gömleği varmış. O tarzda muhakkak giyinirmiş.
Mavi, mavi gömlek.
Tabii annem bana hep şunu der. Oğlum der, eğer baban yaşasaydı herhalde anlaşamayacağın tek nokta bu siyasi fikir olabilirdi. Belki de tabii biraz mecazen söyledi. Seni her gün dövebilirdi dedi bu yüzden. Tabii öyle bir şey de yaşadım.
Ama neden ters?
Babamla ayrıştığım bir nokta bu.
Neden ters onu da söyle. Sen de Milliyetçi Hareket Partisi
Ben tabii üç dönem Milliyetçi Hareket Partisi'nde ilçe başkan yardımcılığı yaptım. iki bin on dokuzda e, Cumhur İttifakı'ndan meclis üyesi adayı olduk.
Meclis üyesi.
Yani bu konuda biraz anlaşamadığım, anlaşamayacağım belki de tek konu bu olabilirdi babamla yani.
Babayla diyorsun. Güzel. Yani e, bu arada babayı da anmış olalım.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Kimin nerede varsa nur içinde yatsın.
Amin. Şimdi geldik iki bin yirmi ikiye. <clears throat>
Asıl olay.
Yani asıl olaya geldik. Ee, Şimdi deniyorum sevgili izleyenler. O olayı hatırlamayı şimdi deniyorum bir kez daha. Eğer kasmazsa yine internetimiz ee, bakalım. Yok, bu internet bize bugün o izni vermiyor. Ee, ama şeyde e, haberin jeneriğinde <clears throat> vardı. Orada izleyebilirsiniz. Şöyle zeytin alanında e, bisikletler İzmir'den İzmir yönünden bu tarafa mı geliyorlar? Buradan İzmir'e doğru mu gidiyorlar?
Hatırladığım, hatırladığım değil öyle. İzmir'den bu tarafa, Çeşme'ye doğru.
İzmir'den <clears throat> Çeşme'ye doğru geliyorlar. Şenol da yolun e, sol şeritte, sol tarafta kaldırımdan inmiş asfalta e, biraz da açılmış bir metre kadar böyle. Hani e, yolun ortasından tabiri caizse.
Emniyet şeridi dersek abi bence daha doğru olur sanki. Orası emniyet şeridi gibi galiba.
Peki emniyet şeridi. Tamam, biraz daha yumuşatalım.
<laughs> Abi.
Emniyet şeridi diyelim, yumuşatalım. E, Şenol da e, oradan gidiyor ama bir de kulaklığın mı var? Müzik mi dinliyorsun?
Abi şöyle bir şey var orada. Ee, zaten e, malum geçirmiş olduğum kazadan ötürü sol tarafım felç.
Evet.
Bir de ben gece işten çıkmıştım. Hastaneden kontrolden eve gidip yatıp tekrardan gece işe gidecektim. Tabii ister istemez bünye bir sersem gibi, uyku yok, bir şey yok.
Zayıflıyor. Evet.
Kaldırımda yürümem biraz benim zor oluyor. Yani kaldırımlar çok sağlıklı olmadığı için, engelliler için özellikle e, takılıp düşerim diye ben kendimi daha rahat yürüyebileceğimi düşündüğüm yola doğru attım, emniyet şeridine doğru.
Evet. Peki bisiklet yarışının olduğundan veya olacağından haberin var mı?
Aslında şöyle bir şey abi, haberim var. Var ama artık o anlık refleks mi diyeyim ya da o anlık dalgınlık mı diyeyim, artık adına kim ne söylerse söyleyebilir.
Hani geldiklerinde görmüyorsun, fark etmiyorsun hiçbir şey.
Ben yok görmüyorum. Zaten orada bana seslenen arkadaşım bizim zeytin alanında oturan bir arkadaşım benim. Orada öyle bir tesadüf ki gerçekten buna birçok insan da inanmak da istemiyor. Belki ben de olsam ben de inanmak istemeyebilirim. Orada görüntüyü çekerken ben kadraja giriyorum. Tabii o bisikletlilerin geldiğini görünce bana orada bağırıyor. Şenol kaç. Hatta zaten görüntülerde izlerlerse ben son anda arkadaşı duyuyorum. Bana selam verdiğini zannederek ben de elimi kaldırıyorum. O esnada zaten e, Fransız bir bisikletçi ve turnuvanın favorisi olan arkadaşımız gayri ihtiyari çarpıyor.
Olan oluyor. Ama orada yedi sekiz bisiklet yere serildi herhalde.
E, valla söylenen o abi. Yani öyle söyleniyor da.
Ee, baya, baya bir şey oldu. Ha, kalkıp devam edenler oldu ama kalkıp devam edemeyenler de vardı.
Evet doğru.
Bunlardan bir tanesi de o Fransız bisikletli bisiklet.
Evet, Fransız bisikletçi. Zaten eğer hani e, tabii dil olarak anlaşamadık hastanede falan. Arkadaşımız sağ olsun yardımcı oldu bir tane.
E, talihsiz bir kaza ki yani e, benim böyle bir kazanın içinde ve böyle bir organizasyonun içinde bulunmuş olmam her şeyden önce beni çok üzdü. Çünkü yani böyle bir tip konuyla kendi ülkemi bir yerde böyle birileriyle karşı karşıya getirmek beni son derece rahatsız eder. Herkese edeceği gibi ki biz de kendimizi Türk milliyetçisi, Atatürk milliyetçisi bir birey olarak düşünüyoruz.
Tabii.
O yoldayız çünkü.
Evet.
Tabii böyle bir konuyla bizim karşılaşmamız bizi üzdü.
Evet.
Ama e, belki de hayatım boyunca bu anılarımın içinde en güzeli demeyeceğim ama en ilginci ve ölümsüz olanı bence bu yaşamış olduğum talihsiz kaza.
Değil mi? Doğru. Doğru. Peki ondan sonra hiçbir temasınız oldu mu? Ya da önce şunu sorayım. O bisikletçi arkadaşımız burada tedavi gördü bir, bir süre herhalde.
Ee,
E, ve bayağı da ciddi bir e, sakatlık yaşadı.
abi aynen yani biz bir dönem böyle gırgır şamata yaptık kendi aramızda ama arkadaşımız ağır bir e, hasar almış.
Omurga kırılması gibi.
Zaten bu tabii C altı mı C yedi mi orada bir çatlak mı kırık varmış. Bir süre burada durduktan sonra ama fazla bir süre değil yani bir iki gün ondan sonra ülkesinde tekrardan oradan tedavilerini gördü. Allah Instagram üzerinde kendisine biraz baktım hani sağlık durumu nedir ne değildir diye. Hatta bir şeyler de yazmak istedim. Sonra düşündüm hani yanlış anlaşılır belki hani başka bir ters tepkiye sebep verir diye öyle bir şey yazmadım.
Doğru.
Kendisi inşallah iyidir. Daha da spor hayatında başarılar dilerim kendisine.
İnşallah. Belki ileride bir gün ya sen Fransa'ya gidersin ya onu buraya davet edersin. Böyle bir e, yani üzerinden de zaman geçmiş olacak, artık öfkeler dinmiş olacak.
Evet. Aynen abi.
Belki de do- iyi bir dost olursunuz, bilmiyorum.
Ya biz Türk misafirperverliğimizi göstermek isterim. Çağırırım ama benim oraya gitmem alırlar mı almazlar mı bilmiyorum yani.
Alırlar yani bu ka- kasten yapılmış bir şey değil.
Hatta şöyle bir şey var abi. Lafınızı kestim. Dün Urla'da tıraş oluyordum. Sakal tıraşı kendi aramızda bu konuşur, konuşurken yan tarafta tanımadığım bir abi dedi kardeşim dedi kusura bakma dedi sana bir şey söyleyeceğim buyur abi dedim. Siz dedi böyle eğleniyorsunuz iyi hoş ama dedi inan dedi bir yıldır dedi Avrupa'da dedi, senin çok dedi haberlerin yapıldı. Özellikle dedi bu tip turnuvalarda dedi işte dikkat edilmesi gereken kişi olarak sen hep böyle şey yapıldın dedi. Yani gösterildi mesela trafikte yani buradan dikkat et işte domuz geçer ya da bir şey geçer diye hep diyor seni diyor şey yaptılar haberlerde.
Ya bir seyirci yolda olabilir, ona göre dikkat edin.
Ha dikkat evet, özellikle bu Şenol olabilir diye.
<laughs> Peki ama e, bu e, bugün yapılan yarışlarla ilgili olarak da bir önlem alınmasını sağladın herhalde.
<laughs> Ama
Şerit çekildi yolda boydan boya, e, en azından e, bir katkın olmuş oldu şampiyonaya.
evet abi. Hani bir söz var ya bizde, bir nasihat bir musibetten iyidir diye. Ee, kendimi tabii şimdi yani yanlış anlamasın bazı büyüklerimiz falan beni de. Ee, bugün sabah gördüm. Gerçekten önlemler üst seviyeydi. Yani burada da benim biraz katkım yanlışlıkla da olmuş olduysa ne mutlu bana yani bu konuda da.
E, bir de esprisini yapalım. Ondan sonra da programı bitireyim. Bundan sonraki bisiklet yarışlarında dikkat Şenol çıkabilir levhaları da yapıyorlarmış mı acaba?
Ya büyük ihtimal yapabilirler abi yani.
<laughs> Dikkat Şenol çıkabilir diye.
Aynen abi inşallah.
Şenol, şimdi şöyle bitireceğim konuşmayı.
Buyur abi.
Bu kadar çok e, şanssız olay yaşamışsın, bu kadar çok acı çekmişsin bir noktada. Ama kendinle çok barışık bir insansın. Ee, yani bu kadar şeyi ben düşünüyorum da yaşamış olsam küserdim, hayata küserdim falan böyle.
Evet abi.
Ama sen de böyle bir şey yok. Bunu nasıl beceriyorsun?
Abi bu ya benim fıtratımla alakalı bir şey ya da burcumla alakalı. Ben Koç burcuyum ayrıca, onu da söyleyeyim. Yani bunun dışında daha ne yapabilirsin ki? Mecbursun. Yani hayata da küssen bir sonuç yok. Ama hayatta küsmemek, mücadele etmek, bir şekilde hayatın zorluğu içinde bir hedefe kilitlenmek bence en doğru olan o. Ki yani ülkemizde zaten özellikle engellilerle alakalı da birçok parantez içinde bunu da söyleyeyim, yani eksiklikler ve kusurlar var maalesef.
Tabii, tabii.
Ne kadar doğrular varken de eksikler de var. E, şimdi bir engelli birey olarak, özellikle bedensel engelli bir birey olarak ben eğer hayata tutunamazsam, çünkü ölene kadar abi her zaman benim yanımda kimse olmayacak.
Evet.
Bir şekilde bu hayatta bir gün tek başıma kalacağım.
Doğru. Doğru.
Nasıl tek geldik, tek kalacağız. Onun için mecburuz yani. Hayata tutunmak gerekir ki buradan da hani bu tip olaylar yaşayan, benim gibi olaylar yaşayan insanlara tavsiyem de hayata küsmesinler, hayata daha çok tutunsunlar bence.
Bu çok önemli bir şey.
O zaman başarı kazanılır abi.
Yani bu çok önemli bir şey. Gerçekten yani küsüp <clears throat> kendi yaşantını daha zora sokmak <clears throat> çok daha kötü bir şey.
Tabii. Yani şimdi küsseydim, en basit yaşadığım iki bin on birdeki olayda küsseydim, mücadele etmeseydim yatağa bağlı kalacaktım, birisine mahkumdum.
Evet.
Ama şimdi istediğim geziyorum, dolaşıyorum, kendi ihtiyaçlarımı görebiliyorum. Yani toplumda insanlarla barışığım. Bu beni daha çok e, motive ediyor hayat anlamında. Tabii ki E, her zaman böyle değiliz. İster istemez insanız. Bazen bizim de modumuz düşebiliyor, moralimiz düşebiliyor.
Tabii, tabii.
Ama benim için hayatta tutunabilmek için çok neden var. Bu nedenlerin en başında da annem var.
Ne güzel.
Tabii Allah onu başımdan eksik etmesin inşallah.
Maşallah. Allah uzun ömür versin. Allah uzun yıllar e, birlikte yaşamanızı sağlasın.
İnşallah abi, inşallah.
Bu arada e, başında mermi çekirdeği halen duruyor.
Doğrudur, aynı duruyor abi.
<clears throat> Hatıra olarak saklıyorsun.
Hatıra olarak saklıyoruz. <laughs> Aynen abi.
<laughs> Güzel.
Toruna toruna inşallah <laughs> kalır diye dermişim.
İnşallah. Şimdi bir de Urla siyasetiyle bitirelim o zaman.
Tabii.
Yani e, Urla'da yeni başkanımız Selçuk Balkan başkanımız e, işte kaçı bugün yirmi yedisi, yirmi gün diyelim ortalama. yirmi gündür Urla Belediye Başkanımız olarak görev yapmaya başladı. E, yüzde yetmiş artı küsür, küsuratı da var e, gibi ilçeler arasında da rekor bir oyla e, seçildi.
Doğru.
<clears throat> E, hem engelli bir birey olarak hem de normal Urla'da yaşayan bir birey olarak e, ne bekliyorsun Selçuk Başkan'dan?
Yani şimdi abi şöyle bir durum var. Tabii şimdi ben özellikle bedensel engelli olduğumu dile getirdim. Çünkü engel olayı kategori kategori.
Tabii tabii.
İşte zihinseli var, engellisi, yani bedenseli var. Daha değişik bir sürü işi de.
İşitmesi var, görmesi var, evet.
Şimdi tabii ben kendi açımdan bakıyorum bir bedensel engelli olarak. Yani Urla'nın altyapı anlamında, kaldırımları anlamında çok değişikliğe ihtiyacı var ve e, özellikle ben buradan başkanımıza dile getirmek istiyorum. Belki kendisi izliyordur ya da birileri muhakkak iletebilir. Yani özellikle engellilerin topluma katılma anlamında, çalışma anlamında özellikle çok bir ön ayak olmaları gerekiyor. Çünkü sonuçta devlet ne kadar maddi, manevi anlamda engellilerin yanında da olsa bu hayat şartlarında işin dürüst olmak gerekirse hayat pahalı ama işte belediye olsun ya da başka birimler, kaymakamlık olsun bu engelliler anlamında iş konusunda teşvik ederse Urla'daki esnafı ne bileyim daha farklı projeler yaparak ya da bir engelliler işte nasıl kadın üretici pazarı var, işte engelli üretici pazarı gibi bu tip şeyler yaparlarsa artı manevi anlamdan haricinde maddi anlamda da engellilere de bir katkıda bulunmuş olurlar.
Evet, evet. Katkıda var.
Şöyle bir şey de var abi.
Onların da yaşama kazanması tabii.
Tabii topluma daha iyi katılırlar.
Evet.
Bir de e, tabii biz iki bin on dokuzda meclis üyesi adayı olduğum dönemde biz bana göre biz iyi bir başarı elde ettik. Urla gibi bir yerde. Yanlış hatırlamıyorsam o dönem yüzde altmış beş gibi bir oy almıştı C H P'nin adayı yani Burak Bey kendisi.
Evet Burak Bey.
Biz de dört ya da beş tane meclis üyesi sokmuş ittifak çatısı altında.
Evet.
Hani bu dönemde belki bana e, insanlara kızabilir. Özellikle kendi e, milliyetçilik ya da ülküdaşlık anlamındaki büyüklerim, abilerim, kardeşlerim. E, şimdi burada ülkücü, yani kimse kusura bakmasın, İzmir'den Gelecek Partisi'nde Gençlik Kolları İl Başkanlığı yapmış bir adayın gelip buradan üçüncü sırada aday yazıldığı takdirde emin, eminim ki benim gibi düşünen birçok ülkücü, Türk milliyetçisi vardır. Sırf bu yüzden oy atmamış olabileceklerini düşünüyorum. Ben ki hani üçüncü sıraya o kardeşimizi tanımıyorum. Kişilik olarak, insan olarak iyi olabilir. O ayrı bir şey ama ben direkt liderime bakarım. Benim liderimin dediği bir laf vardır. Gelecek Partisi'nin e, kurucusu Ahmet Davutoğlu Bey'dir. E bununla alakalı söylemlerini de biliyoruz Devlet Bey'in. Şimdi İzmir'den Gelecek Partisi'nde Gençlik Kolları İl Başkanlığı yapmış bir kardeşimiz gelip burada üçüncü sıraya yazmak bana göre çok doğru olmadığını düşünüyorum ki artı parantez şöyle söyleyeyim. Oraya yazılabilecek Urla'da Kartal Kazaz gibi bir kardeşim vardı. Ki eminim o yazılsaydı en azından üç tane meclis sokulabilir diye düşünüyorum. Çünkü bizim zamanımızda dört ya da beş tane biz aldık hatırladığım kadarıyla, yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, evet.
Üçüncü sırada o değil de Kartal Kazaz kardeşimiz, yani bu partiye gerçekten Urla'da çok emek vermiş, annesinle birlikte vermiş birini yazmak bana göre daha doğru olur diye düşünüyorum ben. Ama tabii tercih, ha, şöyle bir şey de var abi, şunu da söyleyeyim, bu benim konuştuklarım, söylediklerim tamamen kendimi bağlayan. Yani şu an çünkü yönetimde değilim. Partiyle herhangi bir bağım da yok. Sadece bir vatandaş ve Türk milliyetçisi olarak benim düşüncelerim bunlar. Hani bunu da belirteyim ki sonra yanlış yerlere çekilmesin bu konuşulanlar.
Doğru, doğru. Şenol, teşekkür ediyorum. <clears throat> Bir yarım saati e, devirdik konuşmayla.
Evet.
E, biz e, hata bizde, e, izleyicilerimize o anı gösteremedik ama internetin halen daha bir taraftan uğraşıyorum. İnternetin gazabına uğradık. E, ama siz internette e, Cumhurbaşkanlığı bisiklet turu e, iki bin on bir Urla kazası gibi e, kelimelerle aradığınızda zaten hemen ilk e, şeyde çıkıyor.
Mustafa abi o kadar hiç uğraşmasınlar.
Ne?
YouTube'a İzmir'de bisiklet kazası yazsınlar.
Direkt o mu çıkıyor?
En kafada ben varım abi.
<laughs> Çok güzel.
Birinci benim. Ben kimseye kaptırmadım birinciliği.
Me- me- merak edenler veya o olayı tekrar hatırlamak isteyenler için böyle bir e, hatırlatma yapalım biz de.
Evet.
E, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Şenol, geldiğin için teşekkürler. Çok samimice anlattığın için teşekkürler.
Sağ olun mesela. Sağ ol abi.
E, ben bir abin olarak bundan sonra artık şanssızlık yaşamamanı, bundan sonra hep güzelliklerle karşılamanı, karşılaşmanı diliyorum.
İnşallah abi. İnşallah. İnşallah abi.
Ee, sevgili izleyenler, teşekkür ediyoruz. Ee, siz